Bugün 10. gün. 20 dakikada ne yapıyoruz onu göstereceğim. Ya da onu yapmaya çalışacağım. Ama bugün işte off günüm. Yani işle alakalı hiçbir şey olmayacak. Şu an sadece gidip kahvaltı hazırlayacağım ve kahvaltı yapacağım. Yani evde mutfak olmadığı için, hazır bir mutfak olmadığı için. Kahvaltı yaptıktan sonra günlük aynı rutine devam edeceğim. İşte ilk başta spor yapacağım. Sonra 20 dakika İngilizce, 20 dakika projeyi geliştirmem gerekiyor. 20 dakika mutfak hakkında bir şeyler öğrenmem gerekiyor. 20 dakika neydi lan diğeri? <laughs> Of, unuttum neydi? Ve daha sonra da ekstra gün içinde ne yapabilirim ona bakacağım. Şimdilik girişe başlıyoruz. Geldik. Daha doğrusu Emrah yumurtayı koymuş. 15 dakikaya ayarladım abi, bu kaynasın. Ben de diğerlerini halledeyim. Hiçbir şey yok bu arada mutfakta. Bugün göğüs günü, arka kol günü. Bench'i 40'a çıkardım. <laughs> 40'ı çıkardıktan sonra bir tık zorlandım ama güzel. En azından şunu yapmıyorum abi. 12 çarpı 4 yapıyordum. Yani 12 çarpı 4 yapıyordum. Şu an 10 çarpı 3 yapabiliyorum rahat bir şekilde ve 40 kiloyla. Okey bence. Devam. Usta yapıyorsun ha bu sporu. <laughs> Sırf izinli günümde geldim yani.
Evet, bu iş bizim işimiz.
Evet arkadaşlar. Nerede kaldı video bilmiyorum ama sporumu yaptım, duşumu aldım, dinlendim. Yemek yemeye gittim. Şefim bana yemek yaptı. Eline sağlık. Hamburger yedim bu arada. <laughs> Onların hamburgeri güzel. Artına bir tane sos, artı bir tane daha sosları var. Mayonezli yoğurtlu ve içinde sanırım dereotu gibi bir şeyler var yani. Sormadım. Çalmayayım diye. <laughs> Çalmayayım diye sormayayım. Çünkü ben yaparım bu arada. Müşteriye değil personel yaparım. Çünkü bizim soslar fix. Ondan sonra yedim. Emrahlarla takıldım. Emrah haftaya cuma geliyormuş. Anlaşmış istediğine. Yani bilmiyorum ne istedi. Şimdi büyük ihtimalle bu videoyu burada bitireceğim. Çünkü benim editlemem gereken 3 tane daha videom var. Abi nasıl mutluyum? Nasıl mutluyum? Neden? Sınırsız içeriğim var. Sen tut abi. 4 sene boyunca içerik ara. Ve kendini göreme. Abi ben de bir içeriğim sonuçta, anladın mı? Yaşadığım her şey bir içerik. Her şeyi kayıt altına alabilirim. Olay izlenmesi değil. İçerik. Mis gibi. Kesintisiz. Ben hayatta olduğum sürece bu içerik devam ediyor. Bebek gibi. Neyse. Videoyu ne zaman izlerseniz bilmiyorum. Güzel günler, güzel seneler diliyorum. Umarım hepimizin senesi güzel geçer. Ama şunun farkında olun. Farkında olduğunuz şeyleri uygulamaya başladığınız zaman çoğu şey değişiyor. Farkında olduğunuz şeyleri uygulamadığınız zaman hiçbir şey değişmiyor.